Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere madde bağımlılığını anlatacak ve ailelerin bu konuda neler yapabileceklerine dair bilgiler vereceğim. Madde bağımlılığı, kişinin bir maddeyi sürekli olarak kullanmayı arzulaması ve bu maddeyi bıraktığında hem fiziksel hem de psikolojik olarak yoksunluk belirtileri yaşamasıdır. Bu bağımlılık zihinsel, duygusal ve fiziksel olarak kişiyi ele geçirir ve zamanla maddeyi bırakamaz hale getirir. Genellikle bu maddeler merkezi sinir sistemini etkileyerek alışkanlık oluşturan ve zamanla bağımlılığa yol açan kimyasallardır. Alkol, uyuşturucu, sigara ve hatta bazı reçeteli ilaçlar bağımlılığa neden olabilen maddeler arasında yer alır. Bu maddeler bireyin vücudunda zamanla bir tolerans gelişmesine yol açar ve kişi aynı etkiyi hissetmek için daha fazla miktarda madde kullanmak zorunda kalır. Böylece kendini kontrol edemez hale gelir ve maddeyi kullanmayı devam etmek zorunda hisseder. Burada yaşanan bağımlılık sadece fizyolojik değil, aynı zamanda psikolojik bir sorundur. Günümüzde madde bağımlılığı ne yazık ki oldukça yaygın bir problem haline geldi. Toplumun her kesiminde, her yaş grubunda ve sosyoekonomik düzeyinde görülse de özellikle genç nüfus arasında madde kullanımının artış gösterdiğini söyleyebiliriz. Özellikle gençler arasında yaygınlaşan sentetik uyuşturucular büyük bir tehlike yaratmaktadır. Bu maddelerin kullanımı ucuz olmaları ve kolay erişilebilmeleri nedeniyle yaygınlaşmıştır. Bunlar ciddi sağlık sorunlarına ve ölüme yol açabilecek düzeyde tehlikelidir. Uyuşturucu maddelere erişim kolaylaşması, sosyal medyanın bu konuda yarattığı algı ve madde kullanımının bir moda ya da statü sembolü haline getirilmesi madde bağımlılığının artmasına neden olan faktörler arasındadır. Bu durum sadece bağımlı bireyler için değil, aynı zamanda toplum içinde ciddi bir tehdit oluşturmaktadır. Bağımlı bireylerin iş hayatında, sosyal ilişkilerinde ve aile yaşamında ciddi sorunlar yaşandığı, madde kullanımının bir noktadan sonra yasa dışı faaliyetlere ilişkilendirdiği göz önüne alındığında bu sorunun çözümünün sadece bireysel değil, toplumsal bir mücadele gerektirdiği çok açıktır. Bunların yanı sıra özellikle de madde bağımlısı kişinin ailesi üzerinde ciddi bir yük oluşturmaktadır. Bu nedenle madde bağımlılığını anlamak, bağımlılığın nedenlerini bilmek, bu durumla nasıl başa çıkılacağını ve tedavi sürecinde ailenin nasıl destek olabileceğini öğrenmek, toplum genelinde bilinç düzeyini arttırmak açısından oldukça önemlidir. Ben de bu yüzden bu konuyu ele almak istedim. Madde bağımlılığını anlamak için bağımlılık yapan maddelerin beyin üzerindeki etkeni bilmek önemlidir. Bağımlılık yapan maddeler beyindeki ödül sistemini etkiler. Bu sistem doğal olarak ödüllendirici olan aktivitelerle tetiklenen bir dizi sinirsel bağlantılardan oluşur. Örneğin yemek yemek veya spor yapmak gibi eylemler ödül sistemini aktive eder.
Madde bağımlılığına yol açan maddeler de bu sistemi aşırı derecede uyararak kişide yoğun bir haz duygusu yaratır. Ancak kullanım tekrarlandıkça beyin bu uyarılara karşı tolerans geliştirir. Bu yüzden kişi aynı etkiyi elde edebilmek için daha fazla maddeye kullanmaya başlar ve zamanla maddeye bağımlı hale gelir. Peki insanlar neden madde kullanır? Madde bağımlılığına yol açan sebepler oldukça çeşitlidir ve kişiden kişiye farklılık gösterir. Genetik faktörler, çevresel etkiler, psikolojik sorunlar ve sosyal baskılar madde kullanımını ve bağımlılığına zemin hazırlayan en temel unsurlardandır. Özellikle gençler arkadaş çevresinden etkilenme, sosyal ortama uyum sağlama isteği ya da merak duygusu gibi sebeplerle buraya yönelebilir. Bu ilk kullanım zamanla alışkanlığa dönüşür. Böylece bağımlılığın temelleri atılmış olur. Ayrıca aile içinde şiddet, ihmal ve duygusal destek eksikliği yaşayan bireyler de bu boşluğu doldurmak amacıyla madde kullanımına yönelebilir. Çocukluk döneminde yaşanan fiziksel, cinsel ya da duygusal istismar, ihmal veya aile içi şiddet gibi travmatik olaylar bireyleri madde bağımlılığına daha yatkın hale gelmesine neden olur. Bunun dışında işsizlik, düşük gelir düzeyi, sosyal dışlanma gibi zor yaşam koşulları madde kullanımını bir kaçış gibi rahatlama aracı olarak görmelerine ve dolayısıyla bağımlı olmalarına yol açar. Bazı psikolojik sorunlarda madde bağımlılığına zemin hazırlayabilmektedir. Depresyon, anksiyete, travma sonrası stres bozukluğu madde yönelimine neden olabilecek psikolojik problemlere örnek verilebilir. Çünkü madde etkisi kişilerde kısa vadede rahatlama ve kaçış sağlar, ancak uzun vadede psikolojik sorunların daha da derinleşmesine ve bağımlılığın gelişmesine neden olur. Genetik faktörler de bağımlılık riskini artırabilmektedir. Ailede bağımlılık öyküsü olan bireylerin madde bağımlısı olma riski olmayanlara kıyasla daha yüksektir. Yapılan araştırmalar bağımlılığa genetik yatkınlığı olan kişilerin maddenin etkilerine karşı daha hızlı bir tolerans geliştirdiğini ve bağımlılık riskini artırdığını göstermektedir. Bir yakınınızın madde bağımlısı olup olmadığını anlamak zaman zaman zor olabilir. Çünkü madde bağımlıları genellikle bu durumu gizlemeye çalışırlar. Ancak bazı belirtiler bu durumu fark etmenizi sağlayabilir. Madde kullanan kişilerde gözlemlenen en yaygın belirtiler arasında ani ruh hali değişiklikleri, sinirlilik, öfke patlamaları, depresyon davranışları, sosyal çevreden uzaklaşma ve sorumluluklardan kaçma yer alır. Ayrıca kişinin fiziksel görünümünde ve hijyen alışkanlıklarında belirgin bir bozulma gözlemlenebilir. Kişi dış görünüşüne daha az dikkat etmeye başlar. Gözlerde kızarıklık, cilt renginde solgunluk, ani kilo kaybı ya da kilo alımı, sürekli yorgun ya da uykulu olma hali gibi fiziksel belirtiler de madde kullanımına işaret edebilir. Bunun yanı sıra kişi maddeden uzak kaldığında şiddetli yoksunluk belirtileri gösterir.
Titreme, terleme, mide bulantısı ve uyku bozuklukları gibi fiziksel semptomlara dikkat etmek oldukça önemlidir. Çoğunlukla madde bağımlısı bireylerin para sıkıntısı çekmeye başladığı, borçlandığı, sürekli olarak çevresinden para talep ettiği, eşyalarını sattığı ya da bir şeyler çalmaya çalıştığı gözlemlenebilir. Eğer bu belirtiler bir yakınızda gözlemliyorsanız madde bağımlılığı konusunda dikkatli olmanız ve profesyonel bir yardım almanız gerekebilir. Madde bağımlısı birine nasıl tepki vereceğiniz ve ona nasıl yaklaşacağınız hem bağımlılık sürecini hem de tedavi sürecini ciddi şekilde etkiler. Madde bağımlılığıyla karşı karşıya kaldığınızda ilk tepkiniz genellikle şok, öfke, endişe ya da hayal kırıklığı olabilir. Bu duygular normaldir. Ancak bağımlı bir kişiye karşı verebilecek en doğru tepki bu duyguları kontrol altında tutarak sakin ve destekleyici bir yaklaşım sergilemektir. Çünkü bağımlı bireyler genellikle yargılanma ya da dışlanma korkusuyla bu durumu gizlerler. Bu nedenle ona yaklaşırken empati yapmalı ve ön yargılı davranmamalısınız. Bağımlılık ciddi bir problemdir. Tedavi edilebilir olduğunu unutmadan ona bu konuda destek olmanız ve desteğinizi hissettirmeniz önemlidir. Tekrar altını çizmek istiyorum. Bağımlı kişi bu süreçte yalnız olmadığını bilmeli ve çevresindeki insanların ona yardım etmeye istekli olduğunu görmelidir. Kişiyi suçlamaktan kaçınmalı, onun hislerini anlamaya çalışmalı ve bu zor süreçte ona destek olmalısınız. Ancak bu desteğin onun bağımlılığını sürdürmesine izin vermek anlamına gelmediğini de unutmamalıyız. Onu tedavi olmaya zorlamadan profesyonel yardıma neden ihtiyaç duyduğunu ve bu yardımın hayatını nasıl olumlu yönde değiştirebileceğini anlatmalısınız. Burada ailenin rolü oldukça kritik öneme sahip. Bağımlı bir kişiye yardım etmek aile bireyleri için de tek başına zorlayıcıdır. Bu nedenle profesyonel bir yardım almak büyük önem taşır. Terapistler, danışmanlar ve bağımlılık uzmanları tedavi sürecinde hem bağımlı kişiye hem de aileye rehberlik edecektir. Bağımlı kişiye destek olurken aile üyeleri de kendi psikolojik sağlıklarını ihmal etmemelidir. Aile bireylerinin bu sürece aktif bir şekilde katılması, bağımlı kişinin tedaviye olan motivasyonunu artırabilir ve bu zorlu yolculukta yalnız olmadığını hissettirebilir. Bağımlı kişiyi dinlemeye ve anlamaya yönelik bir tutum sergilemeleri tedavi sürecini olumlu yönde etkiler. Kişiyi sürekli eleştirmek ya da suçlamak yerine onunla açık ve dürüst bir şekilde konuşarak yaşadığı zorlukları anladığınızı göstermek daha yapıcı bir yaklaşımdır. Madde bağımlılığı tedavisi uzun bir süreçtir ve bu süreçte sabırlı olmak çok önemlidir. Aile bireylerinin bağımlı kişinin iyileşme sürecinde iniş çıkışlar yaşayabileceğini anlamaları gerekir.
Tedavi sürecinde zaman zaman tökezlemeler olabilir. Ancak bu durumlarda pes etmeden destekleyici bir tavır sergilemeye devam edilmelidir. Çünkü sabırlı ve anlayışlı olmak sürecin en kritik noktalarından biridir. Aile bireyleri bilinçlenmek için uzmanlardan eğitim alabilir ya da rehber kitaplar okuyabilir. Bilinçli bir şekilde hareket etmek sürecin daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesine katkı sağlayacaktır. Dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan biri de bağımlı kişinin hayatında sağlıklı ve olumlu değişiklikler yapmasına yardımcı olmaktır. Tedavi süreci boyunca aile, bağımlı kişinin sosyal hayatını ve günlük rutinlerini düzenlemesine yardımcı olabilir. Örneğin spor yapmak, hobi edinmek ya da yeni bir beceri öğrenmek gibi aktivitelere yönlendirmek bağımlı kişinin madde kullanımından uzaklaşmasına yardımcı olabilir. Bağımlılık tedavi edilebilir ve doğru yaklaşımlar sayesinde kişi sağlıklı bir hayata geri dönebilir. Ailelerin bu süreçte panik yapmadan sabırlı ve destekleyici bir yol izlemeleri hem bağımlı kişi için hem de aile için en sağlıklı yöntemdir. Tedavinin ilk aşaması genellikle arınma sürecidir. Bu aşamada bağımlı kişinin vücudu bağımlı olduğu maddeden arındırılır. Detoks süreci genellikle uzman gözetiminde ve tıbbi destekle gerçekleştirilir. Yoksunluk belirtileri detoks sürecinde yoğun bir şekilde görülebilir. Bu nedenle bu aşamanın profesyonel bir ortamda yapılması önemlidir. Ayrıca bağımlılık tedavisinde kullanılan bazı ilaçlar yoksunluk belirtilerini hafifletmeye ve maddeye olan arzuyu azaltmaya yardımcı olmaktadır. Ancak ilaç tedavisi mutlaka bir doktor gözetiminde ve kontrollü bir şekilde uygulanmalıdır. Elbette tedavi sürecinde ilaç kullanımı ya da fiziksel olarak maddeden arınma tek başına yeterli değildir. Bu süreç psikoterapi ve sosyal destekle birlikte yürütülmelidir. Psikolojik destek bireyin maddeye olan duygusal bağını çözmesine, madde kullanımına yol açan temel nedenleri keşfetmesine ve sağlıklı baş etme mekanizmaları geliştirmesine yardımcı olur. Terapide bağımlılığa yol açan psikolojik nedenler üzerine çalışılır. Bireyin iç dünyasını, düşünce yapılarını, duygularını ve davranış kalıplarını ele alan terapiler, maddeye duyulan arzuyu azaltmaya, maddenin kişisel yaşam üzerindeki etkilerini anlamaya ve daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemeye yardımcı olur. Bağımlı bireylerin tedavi sürecinde destek gruplarına katılmaları da iyileşme sürecini olumlu yönde etkiler. Destek grupları bağımlı kişilerin benzer sorunları yaşayanlarla bir araya gelerek deneyimlerini paylaşmalarına ve böylece birbirlerine destek ve motivasyon olmalarına olanak tanır. Özellikle hipnoterapi madde bağımlılığı tedavisi için etkili bir yöntemdir. Duygusal iyileşme sağlandıkça bireyin bağımlılıkla mücadele etme yetenekleri de güçlenir ve kişi madde olmadan da olumsuz hislerle başa çıkmanın yeni yollarını öğrenir. Bu süreç kendini yeniden yapılandırmasına ve bağımlılığın ötesinde bir yaşam kurmasına yardımcı olur.
Bugün sizler için madde bağımlılığı nedir, aileler neler yapabilir ve tedavisi nasıl olur sorularına değindim. Umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle kendinize iyi bakın.